Tabii ki Baysal T V YouTube mutfağındayız. Ay bugün efendim bir salata yaptım gerçekten. Ay çok güzel oldu. Yeşil soğan. Ee, roka da koydum. Roka da koydum. Domates. Üzerine sumak. Bir adet limonu ikiye böldüm güzelce. Sıktım. Üstüne de yudum yağ koydum. Buyurun bakın ne kadar güzel oldu değil mi efendim salata? Aa, elime sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş salata vallahi billahi. Evet. Burada ne var? Tabii ki. Dün ben bir markete gittim, BİM'e. İki tane şöyle numunelik bana diyor ki yüz otuz T L. Aa bakınız efendim doksan T L. Benim kasabımdan söylüyorum. Kendim hatta baharat bile koymuyorum üstüne. Kendi koyuyor kasabım. Ne kadar güzel. Her şeyi koymuş. Kekik, mikik işte yani sosluyor. Görüyorsunuz. E, hepsini kızartacağım. Tabii. Heh, şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten burada da kızgın. Ay, Bismillahirrahmanirrahim efendim. Aa, biraz da altını kısacağım ha. Görüyor musunuz? <laughs> Ay, ay. Ya sıçramazsın. Aa. Evet, şunu da koyalım. Ondan sonra altını kısacağız. Evet. Şuradan bir tane peçete. Elimi sileyim. Aa. Bakınız efendim, mis gibi vallahi baharatlarla. Baharatlarını ben kendim koymuyorum canım. Kendi kasabım var, ona söylüyorum. O kendisi koyuyor. Evet, koydum şimdi. Kızarıyor Melike abla. Görüyorsun değil mi? Ha. Burada da salata yaptım Melike abla. Bugün farklı bir salata. Ee, yeşil soğan, roka, e, domates, e, sumak, e, yağ ve bir adet limon. Bak, bak nasıl olmuş değil mi ablacığım? Ha. Ya. Burada da şey var, turp var. Şimdi turpu da doğrayacağım güzelce. Aa, burada şey kalmış efendim. Ne kalmış? Köpük. E bunlar da deterjanlarım. Hmm. Değil mi abla? Bugün biraz farklı yaptım. Melike ablacığım farklı yaptım. Çünkü niye biliyor musun? Kuru soğanım da var burada. Kuru soğanla da güzel oluyor ama ben e, yeşil soğanla e, bugün e, denedim yani öyle. Evet. Bunlar da efendim e, zeytinler. Şöyle koyayım zeytinleri. E, gel şöyle sen şöyle bir şuraya atayım seni. Evet, bunlar da zeytin efendim. Biliyorsunuz kız kardeşim kendi kırdı.
Yaptı evinde organik Adana'da. Gönderdi bana. Bir tane de burada var. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi yarın tekrar e, ne yapacağım? E, suyunu değiştireceğim. Ondan sonra öbür gün e, yarın değil öbür gün işte. Evet, he, öyle. Ondan sonra da içine limon tuzu, normal limon koyacağım. Ondan sonra da e, çıkart ye işte çayla, ekmekle. Hah, iki, iki bidon. Beşer kilo, on kilo. Bunu da daha önceden göndermişti. Bu da ev yapımı, kendi yaptı biber salçasını. Hatta Günnur'a da böyle bir yaptı ama Günnur diyor ki gerçekten diyor çok bereketli, tadı çok güzel, rengi çok güzel diyor. Ben Bursa'da bile diyor hem anneme verdim hem yengeme verdim diyor. Yani bayağı bereketli, bir de yarısından çoğunu da almış götürmüş Hollanda'ya. Evet, salata. Salata olay efendim. Görüyorsunuz değil mi? Hı. E burada da şey var işte. Temizlik malzemelerim. Burada da efendim tavuk pirzola soslu, bol baharatlı. Ya şimdi sıra turpta. Turpu da seviyorum. Nahura bırakmak için efendim gece yiyor. <laughs> Turpu diyorum, seviyorum diyorum. Gece nahura bırakırım. Efendim biliyorsunuz ki ne? Turp da bağırsaklara iyi geliyor. <laughs> Ay bugün Aurora benim yanımda yatmasın bari. Değil mi? <laughs> Evet. Efendim salatamız burada. Vallahi burada dünden kalma aslan sütü tam olarak hepsini e, bitirememişim. Evet, şimdi e, çatal lazım. Yarın Allah izin verirse çıktığımda e, numunelik bir kaşığım kalmış, şey iki kaşığım, iki tane de çatalım kalmış. Altılı şey alacağım. Altı tane. Ha biraz daha şey olsun ki ben altını bilerek kıstım yani, anladınız mı? Aha, evet. Öbür pirzola mı? Et pirzola. Aa, kilosu yedi yüz elli T L canım. Buna da şükür. Bu da güzel. Tabii. Ha. Burada da ne var? Bunun içine de arpa şehriye koyacağım. Tavuk suyu var burada. Patates var burada. Bir de arpa şehriye koyacağım. Güzelce. İçine de bacımın gönderdiği organik olan salçadan, biber salçasından koyacağım. Ama nane yok. E birazdan çıkarsam naneyi alacağım. Çünkü nanesiz arpa şehriye çorbanın e, kesinlikle e, yani lezzetli olmaz. Ben yaptığımı nane de kullanıyorum efendim. Evet, bugün Baysal T V mutfağından harika bir lezzetli salatamız vardı efendim, görüyorsunuz. Ve tavuk pirzolamız soslanmış, baharatlanmış efendim. Evet, yani.